Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Cumhuriyet Kupası koşusu başladı.
Var. Son iki yüze doğru geliyoruz. Bir buçuk iki boy farklı lider iki numaralı ÖZGÜNHAN koruyor dışarıdan. yedi numaralı Herkül, onun dışından on bir numaralı. Evet, Gobak Bey'in sprinti var. iki yüz geçildi. Bir buçuk boy farklı lider iki numaralı ÖZGÜNHAN koruyor. yedi numaralı Herkül ve Gobak Bey geliyorlar. Az farklı lider ÖZGÜNHAN koruyor. Herkül atak yapıyor. Gobak Bey geliyor. Bir buçuk at boy kadar iki numaralı ÖZGÜNHAN önde. Herkül Gobak Bey geliyor ancak Cumhuriyet Kupası koşusunu iki numaralı ÖZGÜNHAN kazandı. yedi numaralı Herkül ikinci. on bir numaralı Gobak Bey üçüncü. dokuz numaralı Tekelioğlu da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, Cumhuriyet Kupası koşusunu iki numaralı ÖZGÜNHAN Halis Karataş'la kazandı.
Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı.
Önemli.
Bir numaralı
ÖZGÜNHAN koruyor iç kulvardaki Saltukan mücadeleden kopmamaya çalışıyor. yedi numaralı Tekelioğlu'nun da çabası var. iki yüz geçildi. Yarım boy farklı liderle ÖZGÜNHAN koruyor. Saltukan atak yapıyor. ÖZGÜNHAN sıkıştırmaya çalışıyor. Yarım at boy kadar ÖZGÜNHAN önde. Saltukan geliyor. Bir buçuk at boy kadar ÖZGÜNHAN önde. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu beş numaralı ÖZGÜNHAN kazanıyor. on numaralı Saltukan ikinci, yedi numaralı Tekelioğlu üçüncü, iki numaralı Ekinoksan da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, koşuyu beş numaralı ÖZGÜNHAN Halis Karataş'la kazandı.
aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusu başladı.
Görünürken çok az farkla ÖZGÜNHAN lider. Tekelioğlu, Zenginoğlu dış kulvardan Saltukan tekrar toparlanmaya çalışan isimler. Son iki yüze doğru yaklaşıyoruz. Bir buçuk boy kadar dört numaralı ÖZGÜNHAN önde, ortalardan Tekelioğlu, Atom Karınca, Saltukan'ın çabaları var.
Son iki yüz geçildi. Farkı iki buçuk boya kadar ÖZGÜNHAN çıkartıyor. Zenginoğlu, Atom Karınca, Tekelioğlu, Emre Şah'ın atakları var ancak son yüz elli metre üç at boy kadar ÖZGÜNHAN önde geçti. Atom Karınca ikinciliğe giriyor. iki at boy kadar ÖZGÜNHAN önde. Atom Karınca geliyor ancak koşuyu dört numaralı ÖZGÜNHAN kazanıyor. bir numaralı Atom Karınca ikinci, iki numaralı Emre Şah üçüncü, yedi numaralı Zenginoğlu da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusunu dört numaralı ÖZGÜNHAN Halis Karataş'la kazandı.